Evet arkadaşlar, Furkan Bıçaklı'nın kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün bugün değişik oyun oynayacağız. Oyunun adı Soccer Soccer Pic Physics Snow. Yani bir kişilik oynayacağım arkadaşlar. Ee, biz sağdakileriz değil mi? Diş. Diş. Hadi gol at hadi. Hadi. Hadi ve gol. Evet arkadaşlar, gol attık. Ee, ne oldu şimdi? He, tamam. Evet, gel bakayım. Hayır, gol atmalıyım. Dash. Dash. Gol. Arkadaşlar bu arada zıplayarak gol atıyoruz. Onu diyeyim. Bunu açıklamalarda linkini koyarım arkadaşlar. Play, Play Store'dan yüklüyorsunuz da. Hayır, gol yiyeceğiz. Play Store, Play Store'yi o adı yazıyorsunuz işte, bu ad, oyunun adını. Çıkıyor orada. Ama çok güzel oyun ya. Hayır. Oğlum bak kaleci bak. Doğru düzgün kale, kale, kaleyi koru. Oğlum kaleci. Bak sen burada dur. Oba. Hadi lan gol at atabilirsin. Hadi at atabilirsin. Atamıyorsun değil mi? Aa nasıl nasıl oldu? Hadi be. Of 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 of. Of ne yaptım? Of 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 yakıyor. Uuu. Aferin be kaleci. Aferin. Oha kaleci. Eyvah kaleci uçtu. Aha boku yedik. Gol yedik. Eh. Heh. Oh be, üç iki yeniliyoruz. Heh, ne güzel değil mi? Tabii tabii. Ha, kaleci vursana topa. Ne yapıyorsun orada? Hayır. Topun üstüne zıplama lan. Ama bakalım oynuyorlar bunlar. Oğlum nereye gidiyor? Oh. Oğlum bu ne yapıyor lan? Kendi kalesine atıyor lan bu. Oğlum bizim taraf onların tarafından mı lan? Hayır. Oh be, topu çıkarttım. <laughs> <laughs> Oley. Ay bak. Oh. Hayır. Hayır, nasıl gol yiyorum ya? Nasıl gol yiyorum ya? Öyle gol mü yenilir? Oh, kafa attı. Oh. Papa Gamnoslar oynuyor. Dekşin. Tut kaleci. Oğlum sen ne biçim kalecisin lan ha? Bir bok oynayamıyor. Al işte yenildik işte. Tövbe tövbe. Oo, Dikşin. Adam iyi kafa attı. Lan kaleci, Allah belanı versin kaleci. Kaleci Allah belanı versin. <laughs> Niye öyle oynuyorsun? Mal herif. Her kaleci. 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 Kaleci niye öyle atıyorsun? Aa, bu ne? <laughs> Bu ne lan? Hayır. <gasps> Kaleci. Kalesini öldüreceğim. Çıkışa gel oğlum sen. <laughs> Eee e, salak. O ne yapıyor? Tuvaleti gelmiş. Oo. Allah kaleci. Aferin lan. Allah belanı versin. Mal. Top benden başlar. Dikiş. Dikiş. Oo. Ya kaleci nereye çıkıyor? Tövbe. Topu kurtar. Da. Allahu Akbar. Allah belanı versin. Hayır. Oo, oha. <coughs> Oha. Oha lan. Kaleci, kaleci, kaleci. <laughs> Oha. Hadi lan. Hadi lan beş iki çevirelim hadi şunları. Gol yiyeceksin dostum. Kaleci. Hoppa Gamesler oynuyor. Allah. Allah gol. Gol. Gol gol gol. Ve, ve beşten altıya çevireceğiz arkadaşlar. İnşallah çeviririz. <gasps> Allah. Oğlum kaleci zıplamıyor lan. Kaleci zıplamıyor. <gasps> Aptal. Salak. O kaleci uçtu, kaleci uçtu ve gol. bir sıfır yeniyorum. Yeniyorum bir sıfır ve bir kafa ve bir zıplayış ve bir kafa daha ve bir. <laughs> Hayır.
Hayır. Hayır, hayır olamaz, hayır. Hayır. Tövbe estağfurullah ya. <coughs> Hadi. Hadi. Oh shit. Of. Of, benim adamlarıma bak şu. Aha. Aha şimdi bok yediniz. Ben diyeyim. Ben diyeyim size. Bakın bu eli biz kazanacağız. Oh. Ah. Ah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaleci zıplama. Ayrılma kaleci. Kaleci Allah belanı versin. Kaleci, kaleci, kaleci. Kaleci uç. Of. Of, oy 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 oy. O bir gol olsaydı var ya, efsane bir gol. Allah Akbar. <gasps> Lan gitme. Ay bu ne ya? Abi hep yeniliyoruz ya, bu nedir ya? Tövbe tövbe. <laughs> Anlamıyorum. Heh. Oh. Ay, tövbe estağfurullah. <gasps> Gel, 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 gel. Oha, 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 oha. Onun üstüne oha, oha. Abi bu ne? Yuh. <laughs> Yuh be. Bakın, bakın oha. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Oy. Lan ne yapıyor? E şarkını koyayım. Abi biz niye hep kazanamıyoruz? Bari turun son, son, son ikisinde kazanalım değil mi? Saldırı! Yalay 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 saldırı lan! Vurmayın lan, kafana vururum. Kafana osurdu. Kafana osurdu. Şimdi, şimdi gol atacağız. Sadece derini yüzeceğim. Sadece gol atacağım dostum. Hiçbir şey olmayacak. Arkadaşlar benim Harun diye bir çocuk var. Sınıf arkadaşım Harun diye bir çocuk var. Diyor ki derini, derini yüzeceğim dostum. Sadece öleceksin. <laughs> Biz orada kopuyoruz. Ölmekten gülüyoruz orada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben onun Google Artı'dan profil, profilini profil adını veririm arkadaşlar. Benim de veririm.
Hadi bir bir. Yala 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 yala. Oha. Oh. Oh shit. Oh. Yeah. Oh. Oh. Oha oha benim adamlar çıldırdı. Oho. Oho. O kafa. Aa siktir. Nasıl gol? Bu gol. Of. Hayır, hayır. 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 Hayır, hayır, sakın benim kaleme golü girme. Hayır. Evet. Evet, evet, onların adamı sürüklüyor.